Günün magazin haberleriyle karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeşilçam'ın Afrodit'i olarak hafızalara kazınan Banu Alkan, Amerikalı televizyon yıldızı Kylie Jenner'a göndermelerde bulundu. Alkan, gençlik dönemlerinde çekilen pozlarını paylaştı. Oyuncu, paylaştığı fotoğraflarda Kylie Jenner'ın kendisini taklit ettiğini iddia etti. Alkan, hayran sayfasının ortaya attığı Jenner iddiasını kendi sosyal medya hesabına da taşıdı. Afrodit, bir dönem giydiği yeşil elbisesinin de taklit edildiğini öne sürerek kumaşlarıma kadar, seçtiğim renklere kadar kopyacı Kezban mesajını yayınladı. Jenner'ın bir fotoğrafını daha paylaşan Alkan, gönderisine "Seni taklitçi Kezban, saçlarımın uçuşuna kadar beni taklit ediyor" notunu ekledi. Geçtiğimiz aylarda boşanan oyuncu Damla Ersubaşı ve işletmeci Mustafa Can Keser, Nişantaşı'ndaki bir mekanda buluştu. Çıkışta basın mensuplarının sorularını yanıtsız bırakan ikiliyi Esra Balamir'in bir araya getirdiği öğrenildi. Çiftin barışıp barışmadığı ise merak konusu oldu. Ersubaşı'nın eşi Mustafa Can Keser bir dönem ihanet haberleriyle gündeme gelmişti. Ersubaşı daha sonra da darp edildiğini söyleyerek boşanma kararı almıştı. İkilinin Zehra ve Zeynep Nisa adında iki kızları bulunuyor. İşte Damla Ersubaşı'nın Instagram paylaşımları. Amerikalı oyuncu ve şarkıcı Jennifer Lopez, sosyal medya hesabından yaptığı Mevlana paylaşımıyla adından söz ettirdi. Lopez, Mevlana Celaleddin Rumi'nin "Her nereye gidersen oranın ruhu ol" sözünü Instagram hesabından yayınladı. elli bir yaşındaki Jennifer Lopez'in gönderisi Türk takipçilerinden oldukça ilgi gördü. İşte Jennifer Lopez'in Instagram paylaşımları.
Geçtiğimiz günlerde Nişantaşı'ndaki bir kuaför salonuna giden İrem Derici, başında havlusuyla camı açıp muhabirlerin sorularını yanıtladı. Kendisini bekleyen muhabirlere "Yok mu beni sokacağınız bir polemik" diye takılan İrem Derici'ye son dönemde aşk hayatı ve açıklamalarıyla gündemden düşmeyen Cem Yılmaz'la ilgili bir soru yöneltildi. Şarkıcı Cem Yılmaz sürekli güzel kadınlarla aşk yaşadığı için kıskanılıyor mu sizce sorusuna şöyle yanıt verdi. Cem zeki biri. Zeki insanlar da seksi olurlar. Zeki ve sempatik insanlar tabii ki kıskanılır. Cem'i kıskananlar kıskanmaya devam etsin. İşte İrem Derici'nin Instagram paylaşımları.